Günaydın, günaydın. Aa, Ali Demir. Sen ne yapıyorsun? Hangi şarkıyı çalıyorsun?
Bitti şarkı.
Bitmedi. Daha yeni başladım. Ben daha yeni başladım çekmeye seni. Azıcık bir şarkı çal bakayım hadi.
Babası bir. Tamam.
Akü arabası değil. Şarkı. Aa, bak Pisigül'le oynasana azıcık. Aa, Pisigül'e gitar çalmayı öğret hadi.
Bir dakika.
Allah şimdi vururmuş Pisigül'e, sakın ama. Gel Pisigül de.
Tuyundu. Şarkı bitti.
Ne yapıyorsun orada?
Tamam.
Ay Demir burada çekmeyecek bu video galiba.
Düştü annesi.
He?
Düştü tamam. Anneannesi bana. Bana anneannesi.
Ay tüh, şunu açsaymışız iyiymiş.
Tuyundu annesi.
Bak bak ben ne açıyorum Ali Demir bak. Bak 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 bak.
Demezsin değil mi?
Demir açamaz onu. Oh.
Değil mi öyle?
Heh. Aa bak. Anneanne açtı. Anneanne açtı. Ne açtım ben? Bu da durmuyor ki. Dur. Ay. Sen yapma, sen yapma. Sen nasıl yapacaksın onu? Bak bak bak. Aa sen açamazsın ya, kapatamazsın. Hiçbirini yapamazsın. Ali Demir. Dur bakayım dur. Anneanneciğim bozacağım.
Oldu.
Ey, uf, tamam. Tamam yapmayalım biz. Biz beceremiyoruz bu işleri.
Deme bede bede.
Bu işleri dede beceriyor. Dede yapabiliyor bu işleri. Biz yapamıyoruz.
Deme bede de.
Hadi sen in aşağıya şimdi. İn aşkım aşağıya. Heh. Ben de bunu buraya gene sarayım. Sakın bak çıkma şeye sandalyeye. Heh, şunu da saralım şöyle. Ay. Dur anneannem geliyorum. Tamam geliyorum, Pisigül'e bakalım şimdi. Ay. Ay çok yorulduk balkonda be. Heh, gel bak Pisigül nerede? Gel de gör bak Pisigül nerede.
Ona.
Neyi alalım? Bak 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 bak. Pisigül nereye çıktın gene Pisigül? Pisigül seninle var ya. Kedi fareyle oynar gibi oynuyor. Bilmiyorum nerede olduğunu. Hiç bilmiyorum. Aa bak nereye girmiş.
Oldu.
Bak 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 kız bak.
Bak bak.
Bak hop kaçıyor, görüyor musun? Kovala kovala onu, koş kovala. Koş kovala Pisigül'ü. Koş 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 koş. Ay şu balkonu bir kapatayım ben de. Aman balkona gir çık. Heh.
Ay.
Nerede?
Bulduk mu Pisigül'ü? Şimdi nereye girmiş anneanne?
Sehpa altı dedi.
Sehpanın altı olur mu? Kanepenin arkasına girmiş. Bak nerede bak. Bak bak bak. Gel çık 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 çık. Ama sevgiyle yaklaş. Öyle atıp kırmayla değil. Pisigül de gel de azıcık seninle de saklambaç oynayalım de.
Nerede?
<laughs> O da senden saklanıyor bak Pisigül, görüyor musun? Senden saklanıyor.
Bulsun.
Sen mi ondan saklanıyorsun, o mu senden saklanıyor kardeşim?
Buldum.
Ne buldun?
Pisigül.
Dur bakalım neredeymiş, dur ben de bakayım. Dur bakalım. Neredeymiş dur. Pisigül. Ay. Bak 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 Pisigül nereye sakla? Bak gözlerine bak. Aa. Pisigül. Sen oraya mı saklandın Ali Demir abinden? Aha bak şimdi de kaçtı. Ha, çıkarsın sen, kapadım ki balkonu. Balkonu kapadım kapadım. Ha, hole gidiyor. Bak. Tamam sen de girme artık oraya, kapatalım gel. Kanepeyi çekelim yerine gel. Ali Demir. Sen Pisigül mü oldun? Göremiyorum ki seni. Şşt. Sen Pisigül mü oldun, oraya girdin? Bak bakayım bana. <laughs> Bana bir kokulu öpücük atar mısın oradan? Bakayım becerebiliyor musun atmayı? Yap, yap. Hadi bak arabalarını yıkamaya götüreceğiz kokulu öpücük atarsan. Hadi. Öpücük at.
Tambon,
Ay.
tambon, tambon.
Tambon da yıkayacağız ama önce kokulu öpücük atman lazım. Atmıyorsan yıkamıyoruz. Hiç gitme banyoya. Bak yap bir kere. Yap bir kere atacağım. Atacağım. Oh de bir de. Oh yap. Baş baş.